Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. Yanımda Burak ve Doruk var. Hoş geldiniz beyler. Beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Arkadaşlar dün Burak'la oynamıştık Bedwars ama bu sefer de üçümüz oynayalım dedim. Ee, Doruk, Burak, ben falan. Bunlar bizim sunucuda e, Doruk test rehber, Burak da uzman rehber. Yani ikisi arasında iki, ikisinin arasında ayrım yapmıyorum.
Arka video gelirse, bir dakika. Eğer bu video on like gelirse e, beni şey rehber yapacakmış.
Hayır öyle bir şey demedim. Hadi yirmi like gelirse yirmi like gelirse arkadaşlar Doruk'u rehber yapıyorum.
Hadi.
Hadi bakalım. Bir de bu arada
Allah
Doruk.
elli arkadaşlar elli abone olmamıza çok az kaldı.
Allah ses Doruk.
Ee, yani elinizden geldiğince yan hesaplara falan abanın lütfen. Çok mutlu olurum. Yani <laughs> bu kadar. Dün Burak'la bayağı noob oynadık arkadaşlar. Video izleyenler varsa hatırlar. Sonunda görünmez olup adamı ölmüştüm.
Ben profesyonelim.
Kendim Doruk profesör.
Doruk profesyonel.
Profesyonel değilim de yani iyi oynuyorum. Oynuyorum.
Doruk sen profesyonel misin?
Doruk pro.
Arkadaşlar şöyle bir e, oğlum yatağı niye kap yatağı niye kaplamadınız?
Hayır ya. Aynı benim gibi.
Burak kaplıyor yatağı.
Ama
Ben kaplıyorum yatağı. Bir de birinizden arkadan ses geliyor biraz.
kaplamadım.
Oğlum bu yolu yapan.
Ben değil ben.
Oo Doruk hızlı yapıyorsun. Makro mu var lan? <laughs>
Yok değil. Makro kullanmıyorum.
Ben de kullanmıyorum.
Eskiden kullanıyordum. Makro şey olarak kullanıyorum. Hayır değil. Blok makrosu eskiden kullanıyordum.
Oğlum ben de makro yüklü de.
Yanlış anlamayın.
Ben de makro yüklü ama kullanmıyorum ya. Hani bilmiyorum ban falan yerim diye. Ar Mavi bize geliyor, koşun.
Adam bu arada bize geliyor. Ben vallahi
Vallahi geldiler, koş. Geldiler.
Gel geliyorum geliyorum geldim bekle.
şey
Sakin abi sakin.
Abi kırıldı kırıldık kırıldık kırıldık.
Arkamdan adam geliyor yardım.
Kırıldık. Arkadaşlar yumurta lan, yatak kırıldı işte, ne yumurtası. Öldüreceğiz ki o adamı. Oha adamın ıhına bak, ıh. I Q.
Oha. Ik, adamın ıkını.
Nereye gitti lan adamı? Iklı adam nereye gitti? Oğlum demir salın biraz. Ha şunları ve alam. Biraz blok alam. Şuradaki Burak'mış. Burak no, gittin mi? Burak.
Nereye?
Oğlum A F K'dan orada. Neyse.
ya G P S
Doruk yürü Doruk. İkimiz de alacağız Doruk.
ya.
Bekle. Geliyorum.
Burak sen de gel, üçümüz olursak alamazlar.
Adam adam.
Bizim base'de öldüm.
Öldün mü? Aga be.
Geçmiş olsun.
Aga be.
Geçmiş olsun. Biz yeşiliz değil mi? Ha.
Maviye gidelim. Gel Doruk. Ada adamlar.
Dur maviye gitmeyelim. Ben iki tane iki tane şey lazım. Birazcık bekle iki tane.
Aha geliyor.
Ha tamam kanka bekle. Tamam ben hemen be base'ime bir tane base'e gidip geliyorum.
Maviler geliyorlar. Kaç kaç. Kaç kaç mavi geliyor.
Dur. Oğlum set, set çekeceğim ya. Dur. Tamam set çeke gel.
Lan birisi bana ateş topu attı.
Abi.
Lan adam buradaymış.
Something vardı. Something
Şu bizim base'deki adam buradaymış. Aga ya. Doruk öldün mü? Doruk.
Öldü evet.
vardı.
Aa.
E ölmedi, ölmedi, ölmedi.
Aha ölmemiş.
Ölmedi.
Hadi Doruk.
Ya.
Aga be neyse. Hemen e,
Altı tane zümrütüm
Öldü.
iki, ikinci elimize başlayalım arkadaşlar.
vardı. Altı tane zümrütüm vardı ya. Burak bak direkt direkt ya, yapıyorsun tamam mı? Beni kaplıyorsun.
Oldu.
Arkadaşlar elli abone olunca ne yapayım yorumlara yazın. elli abone olunca çek.
Baş, başla başla biri başla biri fail fail fail.
Şey ya.
Arkadaşlar elli abone olunca,
Videoyu durdur.
Arkadaşlar
lan oğlum biraz sessiz olun. elli abone olunca bir çekiliş yaparız. Ne oldu lan?
Fail.
Şey şey Doruk çıkmış da o yüzden.
Fail. Ben çıkmıyorum.
Ha tamam sorun yok. elli abone olunca bir çekiliş yap. Ama ne çekilişi yapacağım? Ee, hatta yok arkadaşlar.
Ee, şey de
yetmiş beş abone olunca Areos Network'umuz açılınca arkadaşlar bir pardon üç gün üç günlük M V I P artı M V I P artı M V I P
bu chat rehber. Oha.
Ben de ben de katılayım vardı.
yetmiş bakın yetmiş beş aboneyi bir Şubat bir Şubat'a kadar olursak e, belki M V I P kazanabilirsiniz.
Hakikaten.
Arkadaşlar bu arada sesimde e, konuşamıyorum. Bir sıkıntı var. <laughs> Sakatlık var. Diğer videoda da demiştim. Oğlum biraz bana salın.
Tamam.
Hep siz alıyorsunuz.
Ama ben yatağı kaplıyorum.
Hadi hadi hadi. Kaplayın yatağı direkt. Arkadaşlar webcam'li e, video gelsin mi?
Hemen hemen hemen.
Hatta yok gelmesin.
yüz, yüz like de gelir.
Yok imkansız.
Ben de açarım. Ben yüz like de ben açarım lan.
Hem yüz like. Hani kameran yoktu lan?
Hayır oğlum, kameram alınacak o zamana kadar. Sen yüz like olana kadar. Bir yıl falan geçer.
Yani imkansız diyorsun.
Bence e, e, yüz abonede facecam at.
yüz abonede
Bir video facecam'de. Bir video.
Aynen diyorsun.
ah arkadaşlar hızlı yol yapmaya alışıyorum yavaş yavaş bu arada.
Oo biz yapıyoruz zaten.
Gidelim mi?
Oha nerede üç kişi kaldı? Tam üç tane şey var. Ben gidip şeyi yükselteceğim.
Hadi gelin takip.
Hadi siz.
Gelin. Ee, Burak sen neredesin?
Ben base'deyim. Ben base'i koruyorum.
Gel gel takip et, arkamdan gel.
Ben bekle geliyorum. Bir tane altın lazım. Geldim.
Şurada maviler var. Ee, şuradan dalalım.
Neredesiniz?
Kırmızı geliyor. Kırmızılar geliyor. Dikkatli olun.
Bize, bize mi?
Hı hı. Mavi ve kırmızı geliyor.
yirmi beş
Mavi ile kırmızı zaten oyun bitiyor. Niye geliyorlar ya?
Aha aynen lan. Bir dakika arkadaşlar. Arkadan ses geldiyse kusura bakmayın arkadaşlar.
Geldi.
<laughs> Geldi.
Aa zümrüt zümrüt. Bir tane zümrütüm oldu.
Adam geldi.
Kırmızı burada, kırmızı burada.
Öldürdüm, öldürdüm kırmızıyı.
Birisi de burada, ben öldürüyorum onu da. Hayır hayır hayır. Hayır ya. Adamın canı aşırı az.
Geldim ben.
Canı üç veya dört.
Tamam tamam, onu ben öldürdüm.
Aşırı az. Hadi alırsınız ya.
Öldü zaten.
Ee, neyse.
Anasını mavi. Öldüm ya.
Mavi mi geldi Beyze?
Yok bizim base'de değil, ortadayım.
Yok. İpi diyor.
Yine baştan her gece alevli içiyor şort. Arkadaşlar ağzıma müzik takıldı.
Diyor.
Adam bizi mi kırıyor? Bana mı öyle geliyor? Yok tamam.
Yok lan, ben daha yeni base'den geliyorum. Birisi yoktu. Şu Doruk sen misin?
Ya. Evet. Abi şey şükür sonunda öldürdüm mavi, mavi ya. Üç tane zümrüt geldi. Kendime şey yok ya da. Bak dört tane oldu.
Hayır hayır.
Tamam gel base'e koş kanka.
Lan lan arka oğlum ya.
Yap, şey yap, yapacağım ama eğer
Neyse alacağız biz ya.
o şey yapacağız kanka kendimize.
Şuradan bayağı blok bir tane.
Doruk ben de topluyorum ortada.
Arkamdan galiba.
Bir altın el, bir altın el.
Galiba arkamdan. Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Yedi tane zümrütüm var kanka.
Yedi tane zümrütüm var. Çok iyi.
Abi kaçtım, kaçtım tam tam.
Bir tanesini öldürdüm ben.
O yedi tane zümrüte opsi yapsana Burak.
Boş ver.
Ay Burak diyorum işte.
Yedi tane olmuyor. Sekiz tane oluyor. Burak da ee, şimdi a, tam
Kanka bu arada el, maviyi bitiriyorum.
bitir.
Ben altın elma yedim.
Maviyi kırıyorum.
Altın elma yedim, dalıyorum.
Tamam.
Oğlum yürüyemiyorum.
Maviye fake attım abi.
Kanka olduk. Tamam nice.
Tamam ben maviyi kırıyorum.
Kır kır kır, ben de geliyorum.
Mavi lan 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 lan. Mavinin canı çok az bu arada. Öldürdüm.
Helal.
Mavi kırıldı. Tamam kırdım.
Helal. Bak bak maviler şurada, gel. Birisi de şurada.
Maviyi bitirin abi.
Olacak.
Ben gidiyorum yavaş yavaş.
Çünkü ortadan da ortadan da dört topladım, zümrüt topladım.
Geldim abi, bana sal. Bak bak burada Burak.
Ha.
Gel burada mavi. Kırmızı da maviye daldı.
Nerede?
Kırmızı da maviye daldı. Ben kaçıyorum. Alırlar bunlar beni.
Beyler
Sen, sen kaç. Bizim base'e kaç.
Tamam.
mi?
Ama bak altın elma almayı unutmayın ha.
Aynen.
Size diyorum on bir tane zümrütümüz var. Obsidian alayım mı hepsiyle?
Opsi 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 opsi.
Al al hepsini al hepsini.
Abi sekiz oldu.
Doruk. Bak adamlar bize yavaş yavaş gelmeye başlıyor ha.
sekiz tane obsi oldu.
Yani dikkatli olun.
Tamam. Tamam tamam sarı bende. Ben sarı bende diyorum. Sa ben bizdeyim.
Orta, ortadan al. Or, bir ortadan şey getirsin.
Geliyor. Ney?
Ee, bir tane zümrüt.
Tamam getiriyorum.
Daha fazla koruma, da, daha fazla korumalı yapacağız yani. Yanları falan da opsiyonlu olacak.
Tamam ben getiriyorum. Bir tane istiyorsun değil mi? Bir tane.
Aynen. Zaten fazlasını da alabilirsin.
Anasını öldürdüm lan. Bir kalbim var.
Helal lan.
Tamam ben geliyorum. Bir tane zümrütüm var.
Ya. Kapladınız ya. Neyse tamam.
Buraya en taşı koyayım mı buraya?
Şuradan. Lan. Lan bu.
Al Doruk al. Al. Şu, bu arada biz böyle yeneriz. Ben maviyi bitirmeye gidiyorum bu arada.
Zaten yenil... Oğlum sen mavinin yatağını kırmadın mı?
Alt var kanka.
Kırdım maviyi bitiriyorum işte.
He.
Adam geldi mi? Yok tamam tamam demek yemişsin.
Hani lan?
Demek yemişsin.
Ha, hadi ya alacağız ya.
Ben hemen şöyle bir alayım.
Geldi mi adam?
Bekle bekle ben maviyi full bitireceğim.
Doruk, Doruk. Doruk bende en taşı var.
Aferin sana.
Tamam buraya da en taşı yerleştiriyorum. Çekil.
Heh.
Doruk çekil kanka.
Bak.
Sesim geliyor değil mi?
Evet evet geliyor.
İyice kap... Bak bak şura açıkmış. Şurayı da kaplayalım.
Koysana. Versene. Tamam ya.
End bit. Oğlum karışık. Bak üstüne end, üstüne opsi, yün karışık yapın gitsin, sorun değil. Kırmalara bayağı zor olacak.
Tamam ben kendime set diziyorum abicim.
Ee, ben biraz tahta aldım.
Oyun yoktu biliyor musun?
Ha sen miydin Burak, korktum ha.
Ya mavi G G. Mavi gitti.
Tamam. Hadi ama e, bu kar takım da bayağı güçlü.
Kırmızı bize koydu. T N T koydu.
Aa!
T N T koydu. Tamam öldü,
Helal helal.
Yok oğlum kıramaz.
öldürdüm. Öldürdüm tamam öldürdüm.
Helal.
Neredesin?
Oğlum bakın ben oynayamıyorum.
Kırmızı bize geliyordu da öldürdüm.
Ben oynayamıyorum, benden bulmayın ha.
Hı.
Ben niye anca
Kırmızıyı bulmaya gidiyorum şimdi.
Gel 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 kırmızıyı kıralım Doruk.
gelip gidip... E,
Sen de base'de dur tamam mı?
ben demir set aldım.
O şeyinde hiçbir şey yok.
Ee, demir kılıcımız var.
Doruk neredesin?
Kırmızılı kırmızı şeyinde hiçbir şey yok. Sadece tahta var.
Tamam ben gidiyorum o kırmızıya.
Belki onun içi opsiyle kaplıdır.
Olabilir ama biz bizim
Ben kırmızıya gidiyorum abicim. Sadece tahtayla kaplı.
Oğlum benim yanımda durun, beni öldürürler ya. Oyn Kırmızı kırmızı kırmızı
setim yok. Benim setim yok.
Öldü.
bizimkine gidiyor. Koş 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 kırmızı.
Geldim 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 tamam. Geldim. Lan yardım Doruk.
Ben de ben de ben de öldürdüm öldürdüm
Gel öldüm ben.
Tamam tamam öldürdük tamam öldürdük.
öldürdüm. Bayağı kırdılar.
Tamam siz yerleştirin. Alın şunları.
Yünle koyuyorum, yünle. En taşı getir Burak.
Çık, ben set giyeceğim ya. Setim yok hala.
Doruk base'e gel Doruk.
Oyun boyunca setim yok.
Üçümüz bir olursak alamazlar bizi.
Al.
Bakın hep üçümüz duracağız.
Dur ya. Tamam dur, bir set çektim alt tarafı. Al işte set çekemedim. Gittim yanlışlıkla şey aldım.
<laughs> Tamam sakin Doruk. Dünyanın en çekişmeli maçı oldu arkadaşlar bu arada. Vallahi bayağı iyi.
Çekeceğim.
Adam geldi.
Ya set
Geldi geldi
Ender Pearl sesi
çekeceğim.
geldi, koş koş koş.
geldi.
Gelin gelin.
Ender Pearl sesi geldi bu arada.
Aynen ben de onu duydum işte.
Burada mı?
Allah Allah. Nerede ki?
Lan. Ama ses geldiğine eminim yani.
Ortada yok.
Ses geldi vallahi ses geldi.
Orada da yok. Aa geliyorlar. Geliyorlar. Adam kafasını sallıyor. Ben C yapıyorum.
Neredesin?
Zoom yapıyorum. Bak bak şu karşıda. Yol yapıyorlar bak bak.
Hmm.
Gelin dalacağız. Bak üst, üstten gelirlerse T N T ile patlatırlar.
Doruk gel.
Oğlum patladı. Yatak patladı yatak. Oha kaç ateş topu bu?
Var. Obsidian var. Hayır kanka kırılamadı. Sıfır. Sadece etrafı kırıldı o kadar.
Beyler G G'yiz ben. Bak üstten gelirse bittik. Ben onu diyeyim.
Yok yok ben üste gidiyorum.
Ben üst, ben gidiyorum üstten.
Ya bir tane şey çekeceğim sadece ya. Bir şey alacağım beyler.
Adam adam bir tane adam buradan da geliyor.
Hangi taraftan?
Tam yok yok yok. Şey adamlar adamlar şey yap.
Aga bize ateş topu lazım acil.
Golem koydum beyler. Golem koydum. Golem koydum.
Am golem nereye gidiyor?
Diyor büyük ihtimalle.
Hayır düştüm. Ben bir altın...
Ya düşüyordum.
Adam bakın geldi. Geldi geldi koş.
Tamam ben oradayım. Sakin abi.
Bir ateş topu alayım. Aldım gitti. Hadi. Nerede?
Ben or yüzde çıkıyorum onun.
Golem de bakıyor. Golem, golem de bakıyor.
Tamam öldü o.
Tamam. Hadi. Aa, onların yatakları kırıkmış zaten. Ha yok
Değil.
Yo.
lan. Onların base ne tarafta, bu geldikleri tarafta mı?
Ben direkt öldüm.
Şurada.
Evet.
Karşımızda.
Ne?
Ne? What? Nasıl lan? Ya oğlum bak, adam görünmez olmuş. Görünmez mi oldu yoksa hile? Oha, adam uçuyor.
O, iksir var iksir. Öldürdüm ben.
Helal.
Ama nasıl ya? Doruk sen öldün mü? Hayır.
Hayır.
Neredesin?
Ben gidiyorum.
Nereye?
Hadi hadi alacağız.
A-
Ama büyük ihtimalle öleceğim.
Aga adam hile hile.
Doruk gel. İkimiz gidelim.
Oğlum adam imkansız, biz base'deydik zaten, görükmedi bile.
Çünkü iki var.
Puh!
Orada uçuyordu arkadaşlar, ben gördüm orada.
Ama öl be kardeş.
Lan lan ölmeyeceğim.
Ama öl be. Heh, öldü.
He, oh be.
Gel sen video sahibisin gel.
Ne oldu?
Video sahibi şu anda bildiğin ölüyoruz.
Ben ortaya gidiyorum, ortadan gireceğim ya da
Ben
Ya.
ortadan gitmeyeceğim. Öldün mü Doruk?
Hayır.
ben
Sen ne yapıyorsun Doruk?
ben adamların base'e gidiyorum.
Bayağı şey.
Ben de gidiyorum.
Oha. Öldüm öldüm öldüm, ben yüzde yüz öldüm.
Obsidian değil mi?
Anam. Lan ölüyorum.
Ölmedim.
Anam. Arkadaşlar çok pis kaçtım.
Ölmedim.
Biraz e, altın elma lazım bize. Şunu yiyeyim.
Öldü. Doruk öldü.
Doruk aga ya.
Ama Doruk nasıl öldü? Lan lan lan. Tamam adamı.
Geldi mi?
Ben öldüm.
Adam nerede? Beni izleyin lan. Oğlum ben bir şey yapamam ki.
<laughs>
Hayır.
Aldılar ki adamlar.
Gel lan buraya. Gel lan. Oha öldüm ya. Oğlum video ayrılın beyler, video baya uzun oldu.
Birinciyim ama.
Oha yirmi dakika.
Arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. Ee, başka diyeceğimiz bir şey yok. Bayağı çekişmeli maç oldu zaten. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Doruk, senin kanal var mıydı?
Efendim?
Senin kanal var mı?
Var.
Seni arkadaşlar Doruk'un kanalına da abone olmayı unutmayın. Aşağıda linkini vereceğim. Ee, kendinize iyi bakın diyelim. Görüşürüz arkadaşlar. Daha fazla video için de yorumlara yazmayı unutmayın.